Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Ne oluyor lan? Bir gideyim en iyisi. Dın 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 dın. Ben gidiyorum aga. Gittim. Ya ben önce şunu vereceğim. Şundan iyi bir. Ya kapat be. Işınlıyoruz. Işınlanıyoruz. Evet, git. Ve şimdi buraya ışınlandık arkadaşlar. Evet. Oo. Çok fena koşuyoruz. Burada yaptığımız belli değil. Şu göze bak. Gözü görünce şeye benzetiyorum. Son canı şey vardı, canı var. O benzetiyor. Oo, geçtim. Tamam. Arkamda petler var. Şimdi bam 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 bam. Bunlar kayboluyor. Ya, gidemedim. Işınlanıyor. Oh. Yani. Aga bir şekil. Aga bir şekilsenize. Devam. Böcük. Koruma altına alındı. Geliyor geliyor. Oo, kaçtım arkadaşlar ya. Yine bitirdim. Göz başka birisinin bulaşsın. Oo. Şu uzun olduğu kata bak. Bayağı uzun.
Gelemedim yine ya. Tamam, yine doğma yaparsam. Tamam. 5 milyon. 40 milyon. Of. Dünya en yavaş insanı. Bam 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 bam. Of. Kullan. Kullanacağız arkadaşlar biz bunu. Yani bu kullansız daha iyi. 1K. Dun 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 dun. Biraz da şu. Of. Of. 1K 1K. Bu 1K artıyor. Kaç dakika acaba video? Neyse bırak. Bu videoyu çekelim. Bam. 3 kişi 3 kişi kas çalışıyor, evet. Kas. O ses neydi lan? O sesin ne olduğunu çözeceğim aga. Oh. Koşu bandı. Koşu bandını hızlı biriktiriyor. Oldu. Çok yavaşız. Dünyanın en yavaş insanı olabiliriz. Dünyanın en yavaş insanı. Yani dünya en yavaş. Bir dakika, ne oluyor? Oha, şuna bak. Allah. Bak. Muhtemelen bir. Evet, enerji. İnsan ne olacak? Burada Loxbos dünyası varmış lan. O dünyayı da bir aşamalık ha. Bu dünyayı bitirsek tam olacak. Loxbos gelmiş. O dünyadaki şeyi görüyorum. Ha, 100K olduk. Yay. 100K yapmayı başardık. Rebirth attığımız anda. 40 milyon.
Şimdi biraz ışınlandık. Bam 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 bim bim bam. Hepsi olmaz abi. Dun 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 dun. Normal olduk, evet, normal görüyoruz. Nasıl normaliz? Bambini, Crostini, Bambini, Fetini. Ne oluyor lan? Oğlum duyamadı. Ha, şimdi oldu. Bak bak tut tut. Normal yürüyoruz ama daha da hızlı yürüyoruz. Armadillo, Fardillo. Heh, enerjimiz artsın. 1K 1K. Niye 1K? Kız bir yana erkek de şuna bak ya. Oh. Oh. Tın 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 tın. Şu kasa bak. O 100K oldu lan. 100K. O zaman direkt ışınlanak aga. Oo, keşke ne lan? Hemen bitiyor bu ya. Ay bir öldür ya. Evet. Udin din dun. Manti. Ne oluyor? Heh. Dun dun dun. Üç kişi olmuşuz lan. Armadillo. Fardillo. Ne lan? Alıyor muyum? Bu ne aga? Respect.
Efsanevi. Efsanevi var aga. Evet. Sıra dışı. Oo, iyiymiş. Sıradan versin. Kötü olur. Lan. Bize bir tane nadir ver ya. Nadir versin. İyi olur aga. Nadir. Oha, epic verdi lan. Nadiri değişti. <laughs> Hemen takmalıyız. Tak. Al şunu sil. Tak. Efekti de sil. Efekt yerine şunu tak. Ya. 2 milyonluk aşamaga. Nadir gelsin. Görüşü geldi yine ya. Abi. Tamam. Lütfen. Sıra dışı verdi. Birleştireceğiz. Bunları birleştiriyorum. Birleştir. Artık daha iyi oldu. Geçti. Şey. Ben bunu açacağım. Sıra dışı. Bize efsanevi vermesi lazım. Epic verdiği gibi efsanevi versin. 109 efsanevi verdi. Lütfen bize please efsanevi. Şuradan. Yani bunlar. Oo bak, ilk defa Nadir'den geldi. Nadir. Aynen. Ya orada. Akşam aramı benim bunu. Dun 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 dun. Biliyorum ben. Bam.
Gidiyorum. Oo, koş koş koş. Ama bu çok hızlı ya. Çok hızlı bitiyor ya. İşte beni. Ya bu ne harbiden ya. Biraz çalışmamız lazım. Ama değil de. Var değil o. Ben bunu kasacağım arkadaşlar. Ve videoyu durduracağım şimdi. Bayağı bir kasmam lazım. Çünkü bayağı bir kasmam lazım. Ya da videoyu bitirmem lazım. Bitirmeyeceğim. 13 dakika olmuş da tamam. Arkadaşlar hatta bu videoyu bitireceğim. Uyuyacağım ben. Uykum geldi, saat 11. Ve ben kasımda 1 milyon yaptım. Oo. Görüşürüz. Dın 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 dın. Ama ben az yemem. En azından çok sağ olun. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.